Hayırlı olsun. Mahallemize hayırlı olsun. Belediyemize teşekkür ederiz.
Kıymetli Darsofalılar, mübarek bir iklimdeyiz. Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Vakit öyle bir vakittir ki bütün geceler bu geceye hayrandır. Çünkü bu gece bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecemizdir. Kadir Gecemiz de mübarek olsun. Rabbim bu gecenin hürmetine birliğimizi, dirliğimizi daim, bereketimizi bol, dualarımızı kabul eylesin. Darsofa'da sofralar gibi gönüller de geniştir. Mahallemizi bilirim. Burada sofralar hep Halil İbrahim sofrasıdır. Darsofa'da meclisler hep dost meclisidir. Sevgili komşularım, bu akşam sofranın üzerine ne olduğunun önemi yok. Önemli olan sofranın etrafındakilerdir. Bu sofraya bereket veren, onur veren sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyor. Tüm kalbimle şükranlarımı sunuyorum. Her biri birbirinden kıymetli güzel kardeşlerim. Şanslı insanlar için Kadir Gecesi'nde mi doğdun derler. İşte bizim bu projemizin doğum günü de ne mutlu ki Kadir Gecesi'ne denk geldi. Ne mutlu ki bu gece Allah bizi kadir kıymet bilenlerle bir araya getirdi. Bugün mutluluğum ikiye katlanmıştır. Birincisi, biliyorsunuz Darsofa'da böylesine bir mekanımız yoktu. Yapılan hayırların yüzü suyu hürmetine şöyle bir tesisimiz yoktu. Güzel işler yapılıyordu ama güzelliğe yakışan birlikteliğimizin bereketinden nasiplenen bir yerimiz yoktu. Oysa ihtiyacımız çoktu. Hayır ve hasenat çoktu. Bugün çok şükür bu eksiğimizi tamamladık. İkincisi ise yine biliyorsunuz seçimler öncesi vaadimiz vardı. Darsofa'ya bir düğün salonu, bir toplantı salonu kazandırmak istemiştik. Seçim öncesi size buraya tesis yapacağım diye söz vermiştim. Sizden destek, destek istiyorum demiştim. Sizler de eksik olmayın, inandınız, güvendiniz, desteklediniz. Bugün sözümüzü tutmanın huzuru içerisindeyiz. Seçim vaatlerimizden birini daha tamamlamaktan mutluyuz. Halka hizmet, hakka hizmettir dedik. Yapacaklarımızı vaat ettik, vaat ettiklerimizden daha fazlasını yaptık. Çok amaçlı toplantı ve düğün salonumuz Darsofa mahallemizle hayırlı uğurlu olsun.
Sevgili komşularım, bugün haftanın ilk günündeyiz. Biliniz ki Edremit Belediyesi olarak ilk günkü hizmet arşındayız. Mübarek Ramazan-ı Şerif'inin son günlerindeyiz. Biliniz ki Edremit Belediyesi olarak sonu gelmez hizmetlerimize durmadan, yorulmadan devam edeceğiz. Aslında hem sizlere hem şanlı atalarımıza bir borç ödüyoruz. Aziz şehitlerimizin, şanlı gazilerimizin emaneti olan bu vatan toprağına hizmet ediyoruz. Bakınız, hemen yakınımızdaki Çanakkale'de iki yüz elli bin şehidimiz yatıyor. Bundan yıllar önce bugün şehitlerimiz için yine bir on yedi Nisan tarihinde Çanakkale Şehitleri Abidesi'nin temeli atılıyordu. Bugün biz de temeli atılan bir eserin açılışını yapıyoruz. Bugün biz de o şehitlerimize bir borç ödüyoruz. Bu tesisi ve yaptığımız tüm eserleri aziz şehitlerimizin bıraktığı güzel vatanımıza ve o dedelerimizin torunlarına armağan ediyoruz. Darsofa çok amaçlı toplantı ve düğün salonu projemize Bismillah diyerek başladık. Bugün hayırlı olması dileğiyle amin diyerek hizmete sunuyoruz. <coughs> Tesisimizin kazandırılmasında emeği geçen belediye başkan yardımcılarımız Tümdeniz Çelefi, Ahmet Elman, Tayfun Gerkuş ve çok değerli Darsofa Mahalle Muhtarımız Sayın Tunay Baklacı'ya, burada görev yapan Fen İşleri Müdürümüz ve personeline, Park Bahçeler Müdürümüz ve personeline, Sosyal Hizmetler Müdürümüz ve personeline, İşletme İştirakler Müdürümüz ve personellerine ve emeği geçen herkese, ayrıca yüklenici firma Murat Bey'e de teşekkür ediyorum. Sözlerime son verirken rahmet ve bereketin kaynağı olan Kadir Gecesi'nin başta güzel vatanımız olmak üzere tüm İslam alemine barış, huzur ve sağlık getirmesini temenni ediyor. Kadir Gecenizi en içten dileklerimle kutluyorum. Yaklaşan Ramazan bayramımız da mübarek olsun. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Allah sizi sevdiklerinizle nice bayramlara eriştirsin. Vatanımız, milletimiz ve yüzüncü yılına erişen Cumhuriyetimiz bin yaşasın.
Çok kıymetli Edremitliler, değerli misafirler, ben de bu güzel akşamda hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kadir Gecemizin başta ülkemize, milletimize, Edremit'imize, tüm insanlık alemine barış getirmesini, kardeşlik getirmesini, huzur getirmesini diliyorum. Bu vesileyle Darsofa mahallemizin önemli bir eksiğini, bir ihtiyacını giderdiği için değerli belediye başkanımızın ekibine ve bu güzel eserde emeği geçen herkesi huzurlarınızda kutlamak istiyorum.
Evet, inanıyorum Darsofa ve Darsofalıların en güzel günleri, en güzel saatleri bu salonda geçecek. Bu inançla önümüz bayram, yirmi üç Nisan, ardından seçim var ve inanıyorum ki ve bundan sonra milletimiz daha güzel günlerde, daha güzel baharlarda, daha huzurlu günlerde, barış içinde kardeşçe yaşayacak. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Afiyet olsun, Allah kabul etsin.
Ses deneme bir iki üç S A.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن.